Merhaba Nurtopu izleyicileri. Sesimi duyuyor musunuz bilmiyorum. İstanbul'la olan flörtüm devam ediyor. Karşıda gördüğünüz gibi Boğaziçi Köprüsü, yeni adıyla 15 Temmuz Köprüsü. Ama ben hala onu Boğaziçi Köprüsü olarak tanımlamak istiyorum. Ve bu kez Avrupa yakasından Asya yakasına doğru ilerliyorum. Gece Kız Kulesi'nin görüntüsünü sizlere aktarmak isterim. Buyurun. Evet. Gece bir başka güzel görünüyor İstanbul. İstanbul'da bir güzel, İstanbul kadar güzel. Vallahi çok güzel bir şehir. Herkesin kandilini kutluyorum. 29 Ekim Cumhuriyet Bayramınızı kutluyorum. İstanbul'dan herkese sevgi ve saygılar gönderiyorum. Allah dualarımızı kabul etsin. İki kıtayı birleştiren Boğaz'dan geçerken bütün dileklerimi, isteklerimi içimden geçiriyorum.